5247 06'ya establish.
Günaydın. İniş serbest, rüzgar sakin.
Bir serbest sakin. Efendim sizin 06'nın localizer'ı yok.
Anlaşıldı. Yaklaşmaya devam edin. İlgili yerlere haber veriyoruz. Olmazsa pas geçersiniz. 5247 ILS alıyor musunuz?
Evet, sinyaller diyor normal ama localizer şu anda gidip gidip geliyor.
İnecek misiniz?
İneceğiz tabii, ne olacak ki yani? Gayet güzel iniyoruz.
Tamam, iyi inişler. Rüzgar hala sakin.
Anladım, sağ olun. Yani localizer yok diye pas mı geçti?
Geçmeyin tabii efendim. Buyurun inin. <laughs>
Biz eskiden inerken hiç localizer yoktu ki.
Anlaşıldı. 5247 128'e geçebilirsiniz. İyi istirahatler.
İyi sabahlar.